Pekala. Hadi başlayalım. Yardır kaplan. He. Geliyorum kaptan. He. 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 Lan en sonki kapışmamızda sen beni yendiydin değil mi? Al bakalım. Ya, daha yetmedi mi? Ha? Ah, kalkan benim oldu. Sen de yarrağımı al. Oo, demir taşaklı geldi. Hı? Tozumu yut teneke kafa. Hı? Hey! Ne haber? Lan! Hı? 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 Aa, al bunu vur piç! Aa, enerji mi bitti lan? Götüne girsin sürtük! Yerde kal. Sırada kim var? Siktir. Anayın amı piç. Eh. Bakayım. Ha, Thor da geldi. Ahan da geliyor. Var ya okulda anlatsam inanmazlar amına koyayım. He. Senin ben yeşil götünü. Ah. Lan. Amına koyayım. Herkese bir örümcek düşmanlığı ne lan? Herkes saldırıyor amına koyayım. Heh. Ha siktir, orası olmaz. Ha. Ee, bunu nasıl yapıyorum lan ben? Bu ne? Ah, unut gitsin. Abi vallahi o vurdu. Aa, sinirlendi. Ha siktir. Bekle. Lan hayır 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 hayır. Rüyaymış lan. Oh be.